Herkese merhaba. Yine bir dekoratif tablo yapımıyla karşınızdayım. Bu kez tablo yapımında eski bir dolabın kontraplağını değerlendirdim. Umarım beğenir ve keyifle izlersiniz. Bahsettiğim gibi eski bir dolabın arkasından söktüğüm bu kontraplağı ilk olarak sprey boyayla gümüş renk komple boyadım. Daha sonra da gördüğünüz gibi üst kısımlarını beyaz sprey boya kullanarak ve tamamen doğaçlama çalışarak boyadım. Nalburlarda renklendirici olarak satılan boyaların siyah rengiyle de alt kısımlarını boyadım.
Şeffaf boncuk tutkalını çok az sulandırıp fırçayla gördüğünüz gibi sürdüm ve hemen kurumadan siyah, beyaz, gümüş toz simleri ve çok az İkea dekoratif kırma camlardan döktüm. Bu arada beyaz kısımlara sadece beyaz toz simden döktüm.
Aslında tabloyu yapmaya başladığım ilk etapta niyetim siyah kısımları öylece bırakıp üstüne bolca İKEA dekoratif kırma camlardan dökmekti. Kanalımdaki diğer dekoratif tablo yapımı videosunda olduğu gibi. Ama sonra öyle birden aklıma farklı bir fikir geldi. Vazoda duran bu otlara gözümü diktim anlayacağınız. Dekorasyonda sıkça kullanılan bu pampas otundan bizim burada yol kenarlarında çok var. Bunları da yine tablo yapımında kullanmak için önce böyle parçalara ayırdım. Daha sonra da siyah renk boya ile boyayıp kuruyunca onlara da şeffaf tutkal sürüp siyah sim döktüm.
Daha sonra da onları bu şekilde sıcak silikonla yapıştırdım.
Alt tarafına çaktığım çıtaya da yine şeffaf tutkal sürüp hemen siyah sim döktüm. Evet, tamamen doğaçlama ama denemeler üzerine ortaya böyle bir tablo çıktı. Hep söylediğim gibi siz cesaretli olduktan sonra gerisi kendiliğinden geliyor. Aynı benim bu yatak odasında yaptıklarım gibi. Hayal edin ve yapın. Ve tabloyu dört bir yanını kendi emeğimle yaptığım misafir yatak odamızın duvarına astım. Bence çok güzel oldu ve umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada geri dönüşüm ve kendin yap videolarını seviyorsanız ve kanalımdaki en güzel iki videomu eğer hala izlemediyseniz, yatak odası mobilyaları boyama, abajur yapılışı, sandalye boyama, kaplama ve tasarım, dekoratif mumlu ayna yapılışı, yapay çiçek boyama, duvar boyama ve daha fazlası için yatak odası mobilya boyaması dekorasyonu videosunu, Chester Kapitone yatak başlığı yapılışı için de Chester Kapitone yatak başlığı kendi yaptığı videolarımda muhakkak izleyin derim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, paylaşmayı ve abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşk ile kalın.